Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Ramazan pidesi yapacağım. Malzemelerimi sayayım. Bir paket kuru mayamız var. Bir tane yumurta akımız var. Yumurta sarısını da üzerine süreceğiz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. 3 tatlı kaşığı toz şekerimiz var. Ve 4 su bardağı unum burada var arkadaşlar. 1 su bardağı unumu da buraya aldım. Yetmezse ekleyeceğim. Bir bardak süt, 1 su bardağı da suyum var arkadaşlar. Bunları da ılık hale getirdim. İçerisine ekleyeceğim. Şimdi Ramazan pidesini yapmaya başlayalım. Bismillah diyelim. Şöyle ortasını açıyorum arkadaşlar. Bir paket kuru mayamı ekliyorum. Ben önceden mayalama yapmıyorum. Eğer siz yapmak istiyorsanız bir su bardağı suyla bir su bardağı unu ve bir paket mayayı önceden karıştırıp biraz bekletin. Ama ben yapmıyorum genel olarak. Sonra üzerine toz şeker ekleyeceğim. Şöyle 1, 2 ve 3. 3 tatlı kaşığı da toz şeker ekledim. Şimdi sütümü ekliyorum arkadaşlar. Suyla süt karışımımı şöyle karıştıracağım. Hepsini ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tuzumu ekliyorum. Yumurta akımı ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle yanıma çok az bir su aldım arkadaşlar. Elimi ıslatıyorum. Bu işlemi yağla da yapabilirsiniz. Ama ben suyla yapacağım. Şöyle elimi suya batırarak, suyu da dökmeden şöyle hamurumu yoğuruyorum. Bu elime yapışmaması için. Şöyle bana birazcık sıvı geldi. Aslında bu sıvılıkta yapan da var ama sonra toplanması zor oluyor. Yarım bardak kadarını ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, ben hamurumu yoğurdum. Toplam 5 bardak unum gitti. Şöyle elime çok azıcık bir yağ alacağım.
Çok çok az. Şöyle tekrardan toplayacağım. Hamurumun kıvamını göstereceğim. Bunu cıvık yapanlar da var. Aslında ben de bir ara öyle yapıyordum. Ama böyle de oluyor. Gayet güzel oluyor. Şimdi ağzını kapatacağım ve 45 dakika mayalamaya bırakıyorum. 45 dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 45 dakika geçti. Şöyle hamuruma bakalım. Çok güzel bir şekilde kabarmış. Şimdi şöyle tezgaha alacağım. Biraz un serpeceğim tezgaha. Evet, şöyle kenarlarından havasının güzel bir şekilde alarak kapatıyorum. Ters çevireceğim. Şimdi elimle güzel bir şekilde yoğurabilirim. Havası çıkana kadar. Gerçekten hamurumun kıvamı çok güzel olmuş. Hiç böyle cıvık cıvık bir hamur yapmayın arkadaşlar. Sonra toplaması çok zor oluyor. Gerçekten hani o <laughs> videolarda görüldüğü gibi kolay olmuyor. Evet, şimdi bunu iki eşit parçaya böleceğim arkadaşlar. Çünkü iki tane ben yapmak istiyorum. Eğer siz daha fazla yapmak istiyorsanız ölçüsünü de büyütebilirsiniz. Veyahut da bezelerinizi küçük tutabilirsiniz. Şöyle unluyorum. Bu hamurumun altında unlayacağım. Şöyle yapacağım. Şöyle elimle arkadaşlar bastırıyorum. Şimdi tepsimi alıp hemen geliyorum. Evet, şimdi tepsimi aldım yanıma arkadaşlar. Merdanemi de aldım. Şöyle merdane ile çok fazla bastırmadan hamurumu büyük bir şekil yapacağım. İster yuvarlak ister uzun yapabilirsiniz. Evet, bu büyüklük arkadaşlar bana yeter. Şöyle merdanemin üzerine alıyorum. Tepsimi alacağım ve tepsimin ortasına bırakıyorum.
Şimdi şöyle göstereyim. Hatta birazcık daha kenara çekip. Şöyle ellerinizle de zaten düzgün bir şekilde vermek istediğiniz şekli yaparsanız gayet şekli de güzel olur. Evet, diğerini de göstereyim. Tekrardan çok az bir un serpiyorum. Hamurum gerçekten çok güzel mayalanmış. Kıvamı da çok güzeldi zaten. Ben tepsilerime yağlı kağıt serdim ama siz evde yağlı kağıdınız yoksa un serpebilirsiniz. Bir tripoda vurdum ama kusura bakmayın. Ve şöyle yine elimle yayıyorum. Evet arkadaşlar, Ramazan pidelerimi bu şekilde yaptım. Siz de gördünüz zaten. Şimdi üzerine bir örtü sereceğim. Temiz bir mutfak havlusu artık ya da hamurlarda kullandığınız bir örtü. Ben genelde bunları hamur işlerinde kullanıyorum. Ya üzerlerini kapatıyorum ya üzerine örtüyorum. Bu şekilde yaptım ve şimdi 25 dakikada tepsi mayası yapacağım. Sonraki işlemi size zaten gösteririm. Evet arkadaşlar, ben şimdi pidelerimi aldım. Üzerine açıyorum. Çok güzel bir şekilde kabarmış. İlk önce bu üsttekini yapacağım. Sonra alttakini açacağım. Çünkü tezgahım biraz dar. Şimdi şöyle hafif hafif bastıracağım. Sonra istediğiniz şekli verebilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle bir yuvarlak yapacağım ortasına. İnşallah güzel bir şekilde verebilirim. Sonra şöyle. Sonra ise iki tane yumurta sarım var benim. Bir tane daha ekledim yanına. Bir tanesini alıyorum. Ve üzerine güzel bir şekilde süreceğim. Evet, şimdi pidemin güzelce yumurtasını sürdüm. Susam serpiyorum. Bol susamlı yapacağım. Bir de birazcık çörek otu serpeceğim. Kapağını açayım. Çörek otum zaten az kalmış. İkisini paylaştırırım. Yeterli olur.
Evet, pidem bu şekilde oldu. Şimdi fırına gönderiyorum. Diğerinde aynı işlemi yapacağım. Onu çekmem büyük olasılık. Pideler piştikten sonra görüşmek üzere. Bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Şöyle fırına giren bir kabın içerisinde su koyacağım. Şöyle 2 tane güveçle su koyacağım ki daha yumuşak ve güzel olsun diye. Siz de bu detayı unutmazsınız inşallah. Evet arkadaşlar, benim pidelerim pişti. Bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim, yumuşacık. Gerçekten yumuş yumuş oldu. Çok güzel oldu. Arkasını da şöyle göstermek istiyorum. Arkaları da çok güzel bir şekilde pişti. Bu yeni fırından çıktı. Bayağı sıcak. Bu şekilde oldu. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel kokuyorlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.